Evet arkadaşlar, şimdi size uygulamayı kullandım ve severek kullandığım bir ikinci el uygulamasından bahsedeceğim. Hemen girişinden de bir hemen görelim uygulamayı. Gördüğünüz gibi dolap uygulaması. Trendyol güvencesi, büyük ihtimal işbirliği vardır. Burada gördüğünüz gibi işte elbiseler, kıyafetler, kategori var zaten burada. Kendinize göre işte erkek, bebek, ev yaşam, elektronik gibi ikinci el kullanmadığınız eşyaları buradan gelip satabiliyorsunuz veya ikinci el eşyaları alabiliyorsunuz. Buradan da benim hesabımı görüyorsunuz. Hemen dolabımı da size göstereyim. Burada gördüğünüz gibi kullanmadığım ama çok güzel olan ürünler var burada da. Bunları da siz de dolabınızda almak, yer edinmesini sağlamak istiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Bu şekilde. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve likelamayı unutmayın.